Sevgili vatandaşlarım, Millete Hizmet Yolunda programı vesilesiyle sizlerin huzuruna çıkmanın memnuniyeti içinde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Bu ay millet olarak, İslam dünyası olarak çok önemli bir ayı, on bir ayın sultanı olarak adlandırılan Şehri Ramazan'ı idrak etmenin coşkusunu, mutluluğunu yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in getirdiği manevi iklim vesilesiyle yardımlaşmayı, dayanışmayı, kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi çok daha derinden, çok daha içten bir şekilde yeniden teneffüs ettik. Ramazan ayı boyunca yapılan tüm ibadetlerin, tüm hayırların, tüm hasenatın, iyiliklerin, verilen sadakaların, zekatların kabul olunmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ben bu vesileyle buradan ekranlar aracılığıyla tüm milletimizin ve İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini bir kez daha tebrik ediyor. Bu mübarek günlerin İslam alemiyle birlikte tüm insanlığa hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Açıkçası iki bin on üç yılının Ramazan ayını bölgemizde yaşanan acı hadiseler nedeniyle buruk şekilde yaşadık. Arakan'da Müslüman topluma karşı başlatılan mezalim devam ediyor. Fakat dünya sessizliğini koruyor. Bizler Gazze'ye karşı uygulanmakta olan ablukanın kaldırılmasını, insani yardımların artırılmasını beklerken maalesef Gazze'ye uygulanan tecrit daha da sıkılaştırılıyor. Filistinli kardeşlerimizin etrafına örülen duvarlar daha da yükseliyor, yükseltiliyor. Barışa, merhamete ve huzura daha çok ihtiyaç duyduğumuz, özlem duyduğumuz bir dönemde komşumuz Irak'ta kanlı manzaraların aralıksız sürdüğünü görüyoruz. Suriye'de hemen yanı başımızda zalim diktatörün uyguladığı insanlık dışı şiddet ve zulüm günden güne daha da artıyor. Sadece Türkiye'ye sığınmış olan Suriyeli kardeşlerimizin sayısı dört yüz bini aşmış durumda. Ölü sayısının yüz bine ulaştığı bu trajediye uluslararası toplum seyirci kalmaya devam ediyor. Bu arada Arap uyanışı ile birlikte bölgedeki demokratikleşme, değişim ve dönüşüm için umut aşılayan Mısır'da maalesef artık çağ dışı kalması gereken bir askeri darbe oldu.
Seçimle gelmiş, halkın oylarıyla göreve getirilmiş bir yönetim askeri bir darbeyle görevden uzaklaştırıldı. Mısır halkı askeri darbeye karşı gerçekten dik bir duruş sergiledi ve sergilemeye devam ediyor. yetmiş yıl otokratik rejimle idare edilen Mısır'da yüzde elli iki gibi bir oyla iş başına gelen Mürsi'ye bir yıl tahammül edilemedi. Mısır halkı hiçbir şiddet eylemine başvurmadan, tahriklere, tuzaklara aldanmadan son derece vakur, son derece ağırbaşlı şekilde bu müdahaleye karşı o yüzde elli ikilik oyuna sahip çıkmanın tepkisini ortaya koydu. Ne yazık ki Mısır'da önce milli iradeyi katledenler şimdi de milleti katlediyor. Kendi halklarını maalesef ölümle tehdit ediyor. Öldürmekle dize getirmeye çalışıyorlar. Müslümanların bu mübarek günlerinde kan akıtan, gözyaşı akıtan, zulmüne hiç ara vermeden devam eden, her türlü insani değeri, her türlü kutsal değeri ayaklarının altında çiğneyen tüm zalimleri, tüm katilleri bir kez daha Allah'a ve tarihin şaşmaz terazisine havale ediyoruz. Mısır'da ve bölgede yaşanmakta olan bu tehlikeli sürecin bir an önce son bulmasını, bölgemize huzur, barış ve kardeşliğin hakim olmasını yürekten arzu ediyor. Bunun için dua ediyor, bunun için gayret gösteriyoruz. Sevgili vatandaşlarım, Türkiye olarak, millet olarak demokrasiye yönelik müdahalelerin ne kadar zararlı, ne kadar yıkıcı olduğunu yakın tarihimizde dört kez tecrübe ettik. Her bir müdahale öncelikle millet olarak bizim tercihlerimizi, bizim oylarımızla iş başına getirdiğimiz hükümetleri hedef aldı. Yani bizim özgür tercihlerimizi, özgür iradelerimizi hedef aldı. Her bir müdahale Türkiye ekonomisine çok ağır faturalar ödetti. Ekonomimizi on yıllarca geriye götürdü. Her bir müdahale gençlerimize ağır bedeller ödetti. Gençlerimizin, çocuklarımızın istikbalini kararttı. Bizim Mısır'da yapılan darbeye karşı dik duruşumuz yaşadığımız acı tecrübelerin bir yansıması. Kardeşçe, dostça tavsiye ve uyarılarımızın ifadesidir. Bunun dışında biz Mısır'da yapılan darbeye ilkesel olarak da karşı çıktık. Hangi ülkede olursa olsun, hangi partiye, hangi yönetime karşı olursa olsun, seçilmişlere yönelik her müdahaleye biz ilkesel olarak karşı dururuz. Türkiye'nin gösterdiği bu ilkeli tavrı ne yazık ki dünya gösterememiştir.
Türkiye'nin sergilediği bu samimi tavrı maalesef uluslararası örgütler sergileyememiştir. Türkiye'de şiddet eylemleri yapan, hukuksuz eylemler yapan göstericileri dağıtmak amacıyla polisimizin son derece meşru olarak hukuka dayanarak kullandığı suyu, biber gazını son derece haksız, orantısız, abartılı şekilde saatlerce yayınlayan uluslararası yazılı ve görsel medya maalesef Mısır'da katledilen yüzlerce masum sivili görmedi, görmezden geldi. Burada sizlere bir hususu açık açık ifade etmek istiyorum. Bize Mısır'la neden bu kadar ilgileniyorsunuz diyenler var. Bize herkes susarken siz neden konuşuyorsunuz diye eleştiri getirenler var. Mısır'a, Suriye'ye, Filistin'e, Somali'ye, dünyanın mazlumlarına, haksızlığa uğrayanlara karşı sessiz kalmamızı, tepkisiz kalmamızı, sırtımızı dönmemizi isteyenler var. Değerli vatandaşlarım, Türkiye devletiyle, milletiyle, tarihiyle, bugünüyle ve geleceğiyle çok ama çok büyük bir ülkedir. İçlerine kapanan devletler büyük devlet olamazlar. Sınırlarının etrafına duvarlar ören devletler büyük hedeflerin peşinden koşamazlar. Bölgelerine, komşularına, dünyaya sırtını dönen devletler büyüyemezler. Ekonomilerini büyütemezler. Büyük devlet olmak büyük vizyon gerektirir. Büyük devlet olmak ilkeli, kararlı, samimi, net ve cesur bir duruş gerektirir. Selçuklu işte böyle bir vizyonla büyük devlet olmuştur. Osmanlı işte böyle bir vizyonla ta Endülüs'e ulaşarak, ta Açe, Sumatra'ya ulaşarak, Afrika'nın, Asya'nın içlerine kadar adaleti savunarak cihan devleti olmuştur. Dikkatinizi çekiyorum. Bugün Orta Doğu, Balkanlar ve Kuzey Afrika'daki her sorun Osmanlı Devleti'nin çöküşüyle başlamış sorunlardır. Bütün bu coğrafyanın her sorunu Türkiye'yi çok yakından ilgilendirir. Bütün bu coğrafyadaki her sorun Türkiye'nin katkılarıyla çözüme ulaşabilir. Bu coğrafya ne kadar istikrarlı, huzurlu ve güvenli olursa inanın Türkiye'de o kadar istikrarlı, huzurlu ve güvenli olur. Türkiye ne kadar güçlü, ne kadar büyük olursa bu coğrafyada o kadar güçlü, o kadar büyük olur. Biz hiçbir ülkenin iç işlerine karışmayız. Hiçbir ülkeye karşı hasmane tutum içinde değiliz. Ancak hiç kimse de bizden haksızlık karşısında, adaletsizlik karşısında, zulüm ve katliam karşısında susmamızı bekleyemez. Biz böyle bir ülke, böyle bir millet değiliz.
Tarihimiz boyunca her zaman mazlumun, hakkın, adaletin yanında durduk. Öyle büyüdük. Bugün de zalimin değil, mazlumun, yanlışın değil, hakkın, eşitsizliğin değil, adaletin yanında duracak, o şekilde büyümeye devam edeceğiz. Bakınız şu anda uluslararası toplum bölgemizde cereyan eden hadiselere karşı gerçekten duyarsız, tepkisiz, sessiz bir tavır içinde kalmayı tercih ediyor. Ama Türkiye doğruya doğru diyerek, eğriye eğri diyerek dünyanın her köşesinde, her vicdanda, her kalpte kendisine müstesna bir yer ediniyor. Türkiye'nin bu kararlı ve ilkeli duruşu, inanın çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız en büyük miras olacaktır. Türkiye bu tavrıyla bölgede düşman değil, dostlar kazanacak. Geleceğe daha emin adımlarla ilerleyecektir. Gerek Türkiye içinde, gerek Türkiye dışında politikalarımıza yönelik, duruşumuza yönelik, özellikle de ekonomide elde ettiğimiz başarılarımıza yönelik kimi zaman saldırılar, kimi zaman karalama kampanyaları yapıldığına da şahit oluyoruz. Türkiye bu saldırılar, bu kampanyalar karşısında sarsılacak bir ülke değildir. Şunu bilmenizi isterim ki bu ülkeyi manşetler değil, belli sermaye çevreleri değil, belli karanlık çevreler değil, sadece ve sadece sizler yönetiyorsunuz. Manşetlerin, bildirilerin, yabancı parlamentoların, başka ülkelerin gazetelerinde yayınlanan mektupların değil, sizlerin ne dediğiniz, ne düşündüğünüz, ne karar verdiğiniz önemlidir. Milletimin kararı, milletimin hassasiyeti her şeyin üzerindedir. Biz on buçuk yıl önce hükümet görevini devralırken yeter, sözde, kararda milletindir demiştik. On buçuk yıl boyunca bu sözümüzün arkasında durduk. Tek karar merci siz oldunuz. Her zaman sizin kararlarınıza uyduk, sizin istikametinizde yürüdük. Bundan sonra da sadece sizin kararınıza uyar, sadece sizin çizdiğiniz rotada yürürüz. Aziz vatandaşlarım, şundan hiç şüpheniz olmasın ki hükümetimiz sadece kendisine oy verenlerin değil, yetmiş altı milyonun tamamının hükümetidir. yetmiş altı milyon her bir ferdiyle bizim için birdir, beraberdir, birlikte Türkiye'dir. Bu ülkenin sahibi yetmiş altı milyonun her bir ferdidir. Yani sizlersiniz.
Bu ülkede söz sahibi olan, karar ve yetki sahibi olan yetmiş altı milyonun her bir ferdidir. Yani sizsiniz. Siz tercihinizi sandıkta yapar, temsilcilerinizi ve hükümetinizi belirler, seçtikleriniz yoluyla karar ve yetkinizi kullanırsınız. Dört sene geçtikten sonra yeniden sandığa gider, temsilcilerinizi ve hükümetinizi hesaba çeker, takdir ya da eleştirinizi sandıkta ifade edersiniz. Meydanlar elbette demokrasilerde önemlidir. Medya, sivil toplum örgütleri elbette demokrasilerde önemlidir. Ancak bu unsurlar tek başlarına karar merci değildir. Asıl meydan sandık meydanıdır. Asıl manşet sandıktan çıkan manşettir. Meydan yoluyla, medya yoluyla, sivil toplum örgütleri yoluyla herkes görüşünü, eleştirisini dile getirir. Ama bunlar sandık sonuçlarını çiğneyemez. Sandık sonuçlarını yok sayamaz. Aksi takdirde azınlık çoğunluğa hükmeder hale gelir. Bu zulüm olur, bu adaletsizlik olur. Biz çoğunluğun azınlığa hükmetmesine ne kadar karşıysak, azınlığın çoğunluğa tahakküm etmesini de o kadar karşısında durur. Türkiye on yıllar boyunca maalesef azınlığın çoğunluğa hükmettiği bir idare anlayışıyla yönetildi. Milletin değil, seçkinlerin kararı öne çıktı. Milletin değil, sermayenin, medyanın, imtiyazlı kesimlerin tercihleri öne çıktı. Hukuk, millet adına değil, seçkinler adına karar verir bir işleyiş sergiledi. On buçuk yıl boyunca işte bu yanlışları düzelterek, yetkiyi asıl sahibine, millete vererek, milli iradeyi güçlendirerek, imtiyazlara son vererek, çetelerle, mafyayla mücadele ederek bugünlere ulaştık. Yasakları kaldıran, kısıtlamaları sona erdiren, özgürlüklerin önünü açan biz olduk. Demokrasiyi güçlendiren, ileri standartlara ulaştıran biz olduk. Türkiye'yi ekonomide büyütürken, dış politikada itibarlı konuma yükseltirken, demokrasiyi de cesaretle savunan, milli iradeyi cesaretle koruyan biz olduk. Yarınlarımıza bırakacağımız en güzel miraslardan biri de güçlü demokrasi, güçlü milli irade olacaktır. Yarın bizler bu hayatta, bu makamlarda olmayacağız. Ancak genç nesillerin, çocuklarımızın ve torunlarımızın bizim sahip olduğumuz şartlardan daha iyilerine sahip olması en büyük arzumuzdur. Biz sadece bunun için çalışıyoruz.
Türkiye'yi büyütmekten, Türkiye'yi yüceltmekten başka gaye taşımıyoruz. yetmiş altı milyona aynı nazarla bakıyor, yetmiş altı milyonu bir, beraber ve kardeş görüyor, hep birlikte geleceğe ilerliyoruz. Sorunlarımızı çözerek, kardeşliğimizi daha da güçlendirerek birbirimize saygı içinde, hoşgörü içinde, birbirimizin hukukuna riayet ederek geleceğe ilerlemeye devam edeceğiz. Farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görecek, farklılıklara değil ortak değerlerimize vurgu yapacak, istikbalimizi de ortak değerlerimiz üzerinden inşa edeceğiz. Hiç kimsenin dışlanmadığı, kimsenin ötelenmediği, kimsenin kendisini ikinci sınıf vatandaş hissetmediği, yaşam tarzlarına saygı gösterilen fikirlere, inançlara, milli ve manevi değerlerimize hoşgörü gösterilen bir Türkiye'yi hep birlikte inşa ediyoruz. Bunu kararlılıkla sürdüreceğiz. Kimin ne meselesi varsa bunu şiddet yoluyla, silahlarla değil, siyaset yoluyla, demokrasi ve hukuk içerisinde dile getirecek. Şiddet ve silah, sokaklarda şiddet içerikli gösteri yapmak, demokrasi ve hukuku çiğnemek olduğu kadar tercihlere, yaşam tarzlarına, huzura ve barışa yönelik de bir saldırıdır. Şiddete başvurmadan, hukuktan ayrılmadan, demokrasiye, tercihlere, başkalarının hak ve özgürlüklerine riayet ederek, yani konuşarak, anlaşarak, uzlaşarak her meselemizi çözeceğiz. Türkiye istikrarlı şekilde büyümeye devam ediyor. Türkiye ekonomisi içeriden ve dışarıdan yapılan her saldırıya rağmen emin adımlarla geleceğe ilerlemeye devam ediyor. Dış politikamız itibarlı ve aktif şekilde dünyada gıpta ile izleniyor. İçeride kardeşliğimiz güç kazanıyor. Dayanışmamız pekişiyor. Bu süreci aynı şekilde sürdürecek, Türkiye'yi daha da büyütecek, İnşallah çok daha demokratik, çok daha huzurlu, çok daha güçlü bir konuma ulaştıracağız. Tarihte nasıl yaptıysak bugün de yapacağız. Gelecekte de yapacağız. İnşallah bütün hedeflerimizi başaracağız. Sevgili kardeşlerim, bizler tüm olumsuzluklara, tüm engellemelere rağmen ülkemize ve milletimize parlak bir gelecek inşa etmek, çocuklarımıza müreffeh, saygın bir ülke sunmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Hükümet olarak Temmuz ayı içinde milletimize ve Türkiye'mize hizmet yolunda yine çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Bu kapsamda çeşitli vilayetlerimizde çok önemli toplu açılışlar gerçekleştirdik.
İlk olarak yedi Temmuz'da İstanbul'da İstanbul'un ulaşımı için çok değerli bir yatırımı hizmete aldık. Toplu taşımacılıkta yeni bir adım daha attık ve Otogar, Bağcılar, Mahmut Bey, Olimpiyatköy, Başakşehir arasında işleyecek olan metro hattının resmi açılışını gerçekleştirdik. Yaklaşık üç milyar, eski rakamla üç katrilyon liraya mal olan bu açılışla birlikte İstanbul dile kolay tam yirmi iki kilometrelik yeni bir metro hattına daha kavuşmuş oldu. Bu hat ile İstanbul'da, buraya lütfen dikkat ediniz, metro hatları uzunluğu tam yüz yirmi dört kilometreye ulaştı. iki bin dört yılında İstanbul'daki metro hattı uzunluğu kırk beş kilometreydi. dokuz yılda bu hatlara yetmiş dokuz kilometre yeni hat ekledik. Toplam hat uzunluğunu yüz yirmi dört kilometreye çıkardık. Şu anda inşaatı devam eden, ihalesi yapılan, proje aşamasında olan hatlar da bittiğinde İstanbul'da toplam metro uzunluğumuz yedi yüz sekiz kilometreye ulaşmış olacak. Bu vesileyle buradan bir kez daha yeni metro hattımızın, bu büyük hizmetin, bu büyük yatırımın İstanbul'a, İstanbullulara tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle belediye başkanımızı, tüm belediye meclis üyelerimizi, tüm emeği geçen arkadaşlarımızı, yüklenici firmayı mimarından mühendisine, işçisine kadar tebrik ediyorum, kutluyorum. Sevgili vatandaşlarım, yine bu Temmuz ayında üç vilayetimizde daha çok büyük yatırımları milletimize, ülkemize, şehirlerimize kazandırmış olmanın haklı gururunu yaşadık. Bingöl, Kastamonu ve Şırnak'ta ayrı ayrı üç havalimanının resmi açılışını toplu açılışlar içerisinde gerçekleştirdik. Altyapı çalışmalarına iki bin on yılında başladığımız ve on iki Temmuz'da açılışını yaptığımız Bingöl Havalimanı toplamda yüz yirmi iki milyon liraya mal oldu. Yani eski rakamla yüz yirmi iki trilyon. Yılda beş yüz bin yolcu kapasiteli bu havalimanıyla inşallah Bingöllü kardeşim Ankara'ya, İstanbul'a, Türkiye'nin ve dünyanın tüm şehirlerine çok hızlı, çok konforlu, ucuz ve güvenilir şekilde seyahat edecek. on dokuz Temmuz'da Kastamonu'da yaptığımız toplu açılışta da Kastamonulu kardeşlerimizle tarihi bir anı hep birlikte yaşadık. Kastamonu'nun yarım asırlık bir rüyasını gerçeğe dönüştürdük ve Kastamonu Havalimanı'nı resmen hizmete açtık.
Kastamonu'da yaptığımız açılışta havalimanının yanı sıra özel sektör yatırımları dahil, kamu yatırımları dahil toplamda iki yüz altmış bir milyon liralık yatırımı, yani eski rakamla iki yüz altmış bir trilyonluk yatırımı resmi olarak Kastamonu'nun hizmetine sunduk. Sevgili vatandaşlarım, yine bu ay içinde Şırnak ve bölge için çok ayrı bir önemi olan Şerafettin Elçi Havalimanı'nı da ülkemize, milletimize kazandırmanın büyük coşkusunu, mutluluğunu yaşadık. yirmi altı Temmuz tarihinde yaptığımız bu açılış muhteşem bir eseri ülkemize kazandırmanın yanında kardeşliğimizi pekiştiren anlamlı bir proje oldu. Şırnak Havalimanı'nın adına Şırnak'ın, Cizre'nin yetiştirdiği değerli bir siyaset adamının merhum Şerafettin Elçi'nin adını verdik. Yılda beş yüz bin yolcu kapasitesi olan yaklaşık yüz yirmi milyon liralık, yine eski rakamla yüz yirmi trilyonluk bir bedelle inşa ettiğimiz Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanı'nın hayırlara vesile olmasını, dostluğa, kardeşliğe hiç sarsılmayacak bir barış ve dayanışma ortamına zemin hazırlamasını diliyoruz. Şırnak'a yaptığımız anlamlı ziyarette havalimanının yanı sıra başka eserlerimizin, başka hizmetlerimizin de toplu açılışını gerçekleştirdik. Böylece bir günde, bir kalemde, bir tek açılış töreniyle yaklaşık altı yüz milyon liralık eser, eski rakamla altı yüz trilyon liralık eser, yatırım ve hizmeti Şırnak'a, Şırnak'ın ilçelerine, köylerine, mezralarına, Şırnaklı kardeşlerimize kazandırdık. Ben bu ay içinde açılışlarını gerçekleştirdiğimiz bütün bu eserlerin, bu hizmet ve yatırımların ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Acaba on yıl önce Bingöl'e, Kastamonu'ya, Şırnak'a havalimanı yapılacak denseydi buna inanır mıydık? Ama bakın biz söz verdik ve on yıl sonra iktidarımızın meyvesi olarak Bingöl'e havalimanını yaptık, Kastamonu'ya yaptık, Şırnak'a yaptık. Şimdi de Hakkari'nin hızla bitirilmesi için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Engellemelere rağmen. Sevgili vatandaşlarım, mübarek Ramazan ayını artık tamamlıyor. Bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni, ardından Ramazan Bayramı'nı karşılamaya hazırlanıyoruz. Kadir Gecesi'nin yetmiş altı milyon aziz milletimiz için, bölgemizdeki tüm dost ve kardeşlerimiz için, İslam dünyası ve insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Ramazan bayramını ailenizle, kardeşlerinizle, dost ve akrabalarınızla sağlık, afiyet ve huzur içinde geçirmenizi temenni ediyorum. Ramazan bayramı inşallah mazlumlar için, mağdurlar için, ağır sorunlar altında umut ışığı arayanlar, felah arayanlar için bir kurtuluş vesilesi olsun diye dua ediyorum. Dargınların barıştığı, kardeşliğin güç kazandığı, dayanışmamızın daha da pekiştiği bir bayram diliyor. Nice bayramlara ulaşmanız temennisiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.